Herkese merhaba. Kanka fişi düşürdün, az sonra boku yedin. Ay fişi düşürdün, az sonra sen sıçtın. Neyse. Bugünkü konumuz ne olsun? Bak bu <laughs> şu söyleyeceklerimi kaç gün boyunca düşürdüm, toparladım falan, öyle çıktım karşınıza. Kaç defa tekrar ettim bu amına koyduklarım, söyleyeceklerim, cümlelerimi. Şimdi bildiğiniz, pardon lan. Aa arkadaşlar söylemeyi unuttum. Harbi unuttum bak. O kadar yoğunum ki anasını satayım. YouTube en son ben Ninja üç yüzün kaza videosunu attım. Bizim Umut'un. Ben YouTube'un para kazanmasını açtım. Artık aktif olarak bir YouTuber'ım. Para kazanması açık bir YouTuber'ım hem de. Kelimenin tam manasıyla bir YouTuber'ım. Bak YouTuber derken nasıl gözüm kalkıyor. Motor. Neyse, YouTube'un para kazanmasını açtım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir senedir falan bu işle uğraşıyorum. Ee, nasıl ilerliyor süreç, bundan bahsedeyim. Eğer YouTube kanalınız varsa ne yapacaksınız, ne edeceksiniz? Veyahut da YouTube kanalı açmayı planlıyorsanız, ne bileyim, niye açmıyorsunuz ki? Bence YouTuber olun. Neyse, ona değinirim. Şimdi süreç şöyle ilerliyor. Bir yıl içerisinde üç yüz altmış beş gün içerisinde bin abone ve dört bin saat diye bir baraj koyuyorlar. M T yirmi beş bin abone ve dört bin saat diye bir baraj koyuyorlar. Hop. Bu arada teker yapmayalı birkaç gün oluyor. O yüzden böyle şu an ısınma turları. Durup anlatacağım, yoksa anlatamıyorum ben. Kanalın para kazanma bölümüne girdiğiniz zaman bin abone ve dört bin saati doldurduysanız şayet bin abone ve dört bin saati doldurduysanız kanalın para kazanma bölümüne girdiğiniz zaman karşınıza dört tane yeşil tik, altta da mavi kutucuğun içerisinde hemen başvur diye bir buton var. Buton var. Ona tıklıyorsunuz. Karşınıza yeni bir sekme, yeni bir pencere açılıyor. O sekmede de o sekmede de üç tane kutucuk var.
üç tane adım çıkacak karşınıza. üç adım da şöyle ilerliyor. Birincisi en kolay adım. YouTube'un iş ortağın programının şartlarını imza, e, <laughs> okuyup kabul ediyorsunuz.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
İkincisi küçük bir meşakkatli. Google AdSense'e kayıt oluyorsunuz. Kaydınız varsa, önceden Google AdSense hesabınız varsa e, onu YouTube kanalıyla eşliyorsunuz. Bağdaştırıyorsunuz. Son olarak da YouTube'un kanalınızı incelemesini bekliyorsunuz. Bu inceleme bir ay falan sürüyor diyorlar. Bu inceleme bir ay falan sürüyor normalde. Ben mesela bir ay beklemedim. Bir hafta kadar bekledim. Daha sonra YouTube'a bir geri dönüş yaptım. Dedim ki ben sizin benden istediğiniz şartları yerine getirdim. bin abone ve dört bin saat barajını geçtim, doldurdum. Dedim benim para kazanmamı açın. Para kazanmayı işte ertesi gün dönüş yaptılar ve para kazanmam açıldı. Sonrasında ben reklamları açtım. Ee, para birikmeye başladı. Parayı nasıl çekiyorsunuz? Şöyle ki para kazanma eşiği diye bir şey var. iki yüz T L veya on dolar, artık dolar kuruna tekabül ediyor. on dolar para olduğu zaman YouTube size bir pin gönderiyor. Ama pin telefonla, S M S'le, e-mail'le değil, mail'le değil. Bir zarfla Amerika'dan geliyor. Zarfın içindeki pini açıp e, Google AdSense'den para hesap doğrulama kısmına, kimlik doğrulama kısmına giriyorsunuz. Daha sonra para kazanmanız açılıyor. Ben şu anda işte bu son adım, e, pini bekliyorum. Pin gelsin. Pin gelmesi bu arada birazcık soruyor, sürüyor. Eğer ki pin, ya nasıl diyeyim, bir ay içerisinde gelecek deniyor. Pin bir ay içerisinde gelmezse ne yapacaksınız? Tekrardan e, YouTube'dan pin isteyeceksiniz. E, böyle böyle eğer gelmezse pin, çünkü direkt adresinize zarfla geleceği için birazcık sürüyor. P T T falan malum. P T T kargo canı isterse getirir, istemezse artık o P T T kargonundur. Tekrardan pin oluştur ve pin gönder diyeceksiniz. dört defa bu işlemi yapacaksınız. Eğer dördüncüde de artık pin gelmezse ve bu yaklaşık hani bir ay sürecek her e, gönderim. Bir ay beklemek zorundasınız. Dördüncüde de artık pin gelmezse evinize manuel doğrulama diye bir şey var. Oradan manuel olarak kolayca doğrulayacaksınız. Artık para kazanmanız köküne kadar açılmış olacak. Of. Bak konuşacağım diye teker yapmadım. Es geçtim. Biraz teker yapalım.
Çok fazla senteye geldik geçtik. Şükür bir şey olmadı. Oh, ben şu anda işte dediğim gibi pin bekleme eşiğindeyim. Pin geldiği zaman para çekmeye başlayacağım. Paramı çekebileceğim. İçeride para birikiyor. Para kazanmaya başlıyorsunuz. Sonrasında işte plaketler, abone sayınız arttıkça bildiğim kadarıyla yüz binde, beş yüz binde ve bir milyonda plaket veriyor YouTube. Sonrasını bilmiyorum. Neyse ya şu anda kendime koyduğum hedefi yerine getirdim, gerçekleştirdim. Nasip yüz bin hedefi, yüz bin plaketi. Nasip yüz bin plaketi, evet gençler hızlı. yüz bin plaketinde. Abi ebenin sikeyim, görmedim ben seni. yüz bin plaketini de aldığım zaman bakalım yani o zaman ne halde olacağız, ne konuşacağız, neye bineceğiz. Yani keyfim yerinde, ben sahalardayım. Kaç kaç çocuğu geliyor yollar bizim ömrümü eder diyorlar. Yok yok sonu yok. Paranı sikeyim lan senin. Orospunun doğurdu. Haydi görüşmek üzere.